Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Sabri Özcan adlı şahsın nasıl bir çete lideri olduğunu kanıtlayacağız. Sabri Özcan'ın yaşı 35'tir. Bu aklımızda. Instagram hesabı Sabri Özcan 5985'tir. 5985'i 35'e bölersek 171 sayısı çıkar. 171 sayısını ayırırsak 1, 7, 1 sayıları çıkar. Hadi gelin bunların alfabedeki harf karşılığına bakalım. AFA kelimesi çıkacaktır. AFA'yı Google'da arattığımızda Atlantik Uçuş Akademisi çıkacaktır. Görsellere girdiğimizde açık bir şekilde Sabri Sarıoğlu'nu göreceğiz. Sabri isminin çıkması çok garip değil mi? Tatmin olmadıysanız devam edelim. Sabri Sarıoğlu'nun yaşı kaç? Cevap 36. Peki Sabri Özcan'ın yaşı kaç? 35. 35 ile 36'yı çarpalım. Sonuç 1260. Şimdi Sabri Özcan'ın Instagram hesabındaki sayılarla çarpalım. 5985x 1260. Sonuç 209.475. 209.475'i internette aratıp görsellere girdiğimizde futbolcu havaalanında uyuşturucu ile yakalandı görseli çıkıyor. Sabri Sarıoğlu ne işle uğraşıyordu? Futbolculuk ile. Yoksa Sabri Sarıoğlu uyuşturucu ile yakalanacak mı? Bir sır daha deşifre edildi.